Şu anda Kuzey Kıbrıs'ın İskele bölgesindeyiz. Arkamda gördüğünüz 9 kilometrelik plaj çok ünlü Long Beach plajı. Long Beach plajının şöyle önemli bir özelliği var. 2024 yılında Forbes dergisinde yatırım yapılabilecek birinci sırada bölge çıktı. Bu bizim için çok kıymetli. Bakar mısınız arka tarafta hala insanlar denize giriyorlar. Buranın en önemli özelliklerinden bir tanesi de kira getirisi çok yüksek olması ve yatırımı x ile çarpmaları. Şimdi bu yatırımları yerinde incelemek ve sunumlarına bakmak üzere noyanlar ve invest yetkilerin yanına gidiyoruz. İmvesiz kurucu ortaklarından Tayfur Bey ile beraberiz. Şu anda yine Long Beach'in en güzel yerindeyiz. Böyle rezidansların ortasında, sahilin muhteşem havasıyla. Evet Tayfur Bey, Kıbrıs projeler için yatırımcılarınıza nasıl bir destekler veriyorsunuz? Biz yatırımcılarımız için adaya ilk indikleri andan itibaren yanlarındayız. Ta ki buradan geri dönene kadar. Adadaki konaklamaları, transferleri, projelerin sunumu, tüm detayların hepsine biz yardımcı oluyoruz. Biliyorsunuz Bol'dan geldik. Bol'lu yatırımcılar için özel bir destekleriniz oluyor mu? Ya da özel farklı bir şeyler yapabiliyor Olumlu'da İlyas Başkan'ın var nasıl özel olmasınlar ki herhalde özellikleri olacak ayrıcalıklar olacak. Kıbrıs'taki gayrimenkul zaten tamamıyla bir yatırım fırsatı ve şu an sadece Türkiye tarafından değil dünyanın tamamında bir buraya ilgi var. Ve önümüzde bazı süreçler var bunların gelişmesiyle buradaki değer sürekli artıyor. Kira getirisi yüksek yabancı yatırımcının süreklinin gözü burada İşte zamanında Forbes dergisinde yayınlanan bir makaleden sonra tamamıyla ilgi kaymış. İşte arkamızda gördüğünüz bu plaj bölgenin en güzel en temiz plajı seçilecek Forbes'ın kapağında yer almış bir yerdeyiz şu anda. Onun için Kıbrıs şu an kaçan bir fırsat açıkçası. Burada kira getirileri nasıl? Kira getirileri gayet iyi. Ortalama 10-12 yıl bandında geri dönüş süreci var kira getirilerinin. Döviz bazında bir yatırım yapıyorsunuz. Bunun avantajları çok fazla. Kendinizi enflasyona karşı da dövizin artışına karşı da korumuş oluyorsunuz. Yatırımcılarımıza tavsiyemiz süreyi kaçırmamaları. Sürekli geriden bakıldığında ya bu fırsat kaçmıştı, bu fiyat böyleydi deniliyor ve kısa sürede deniliyor. Bu gittikçe de artacak sonuçta. Bu sürekli değer kazanıyor. Şimdi ayrıca şimdi Bolular tabii ki tabiatın güzelliğinin bir harikasının içerisindeler. Ama burada harika bir deniz var. Harika bir doğa burada da var. Bir adadayız. Şimdi Bolu'da muhtemelen soğuktan şikayet ettikleri bir zaman dönemindeyiz ama biz burada şu an denize girenleri görebiliriz. Hava sıcaklığı o derecede iyi. Tüm Bolu'ları burada ağırlamak isteriz başkanın aracılığıyla. Geldiklerinde mutlaka bir projeye burada sıcak bakacaklarını düşünüyorum. Kendilerine uygun bir konut bulabilme ihtimalleri çok yüksek. Gelip yerlerinde görmelerini tavsiye ederim. Kuzey Kıbrıs'tan herkese merhaba diyoruz. Güneşli bir günden herkese selamlar yolluyorum. İlmesiz aracılığıyla gelen bol misafirlerimizi Ocean Life'da alıyoruz bugün. Size Ocean Life ile alakalı bilgiler vereceğiz. Ocean Life 50 bin metrekare alına kurulu, 40 bin metrekarede peyzaj alanı mevcuttur. Metrekarelerimiz 2 artı 1'ler, 125 metrekare, 1 artı biller 103 metrekare ve 86 metrekare olarak ikiye ayrılıyorlar. Stüdyolar 36 metrekare ve 48 metrekare olarak ikiye ayrılıyorlar. Aynı zamanda 1560 <laughs> konut olmasının yanı sıra 860 adet sıra sığabileceği kapalı otopark alanına mevcut. Bunun yanında aslında hem KKTC'de hem de güney kesiminde ada için bir ilk olacak olan akvaryum restoran projesi var içerisinde yapacağımız gemiyle birlikte. İki adet havuzu yine multi kortları, mini golf alanları, yapay gölleri bulunacak içerisinde. Bu vesileyle sizleri e, Investis adenteleri ile birlikte Kakatece'ye gelmeniz için davet etmek istiyoruz. Şu anda Boğaz bölgesindeyiz ve size müstakil ev gezeceğim. La Palazzo'dayız. 700 metrekare üzerinde kurulmuş bir müstakil ev toplam metrekaresi 295 metrekare ve 4 artı oluşmaktadır. Kendine özel havuzu vardır. Bence genel köcü burada havuzdan bir girip bir bakalım. Evet muhteşem havuz. Hemen size hızlıca katları gezdireceğim. Tam 4 artı bir 2 terası var. Bir terasında barbekü terası. Diğer teras tamamen keyif için kullanılan jacuzzi terası. Hızlı bir şekilde katlara çıkalım. Garaj girişleri bu tarafta. Evet bir yatak odamız var. Giyim odası. Ve ebeveyn banyosu. Ara kattayız, hızlıca gelelim. 3 tane 3 tane yatak odamız var burada. Evet şu anda burası ofis olarak kullanıldığı için burada küçük bir terasımız var. Teras da geniş terasımız. Kıbrıs'ın Boğaz bölgesinde bu şekilde bir müstakil eve ihtiyacınız varsa bizleri aramayı unutmayınız. Şu anda İskele bölgesinde Noyanlar grubu yaptığı Riverside'deyiz. Burası 13. katta çok özel bir rezidans. Hemen burada bir gördüğünüz gibi açık mutlu ve salonumuz var. Burası 65 metrekare. Hemen sağlığınızda ebeveyn banyomuz, yatak odamız. Hatta size şöyle göstereyim. Evet gelin. Muhteşem bir deniz manzarası. Terasımızda Yakuzimiz. Evet burası arkadaşlar TL olarak da yaklaşık 14 milyon liraya geliyor. Çok özel bir rezidans. Tam iskele bölgesi. Tamamen Long Beach manzaralı. Harika bir lokasyon. 2 artı 0 dairemiz. Ortalama 65 metrekare bu dairemiz. Sizin de böyle bir yeriniz olmasını ister misiniz? Şu anda yeni invesiz kurucu ortaklarından İbrahim Bey de yanımızda. Bize forsizizi gezdirirken yardımcı oluyor. Hemen yakalamışken ona da soracağım. Bolulu yatırımcılarımıza özel. Neler tavsiye edersiniz Kıbrıs'taki yatırımlar ile ilgili? Hem tatil amaçlı hem yatırım amaçlı düşündükleri bir yer olmasını istiyorum gerçekten. İleride kazanılabilecekleri bir yer. Bol'daki misafirlerimizi Kıbrıs'a bekliyoruz. Canlı yayında yakaladım yakaladım <laughs> Sertaç Bey. Sertaç Bey Sağ olsun, Nasılsınız? İyiyiz biz de. Çok sağ olun. Noyander'ın çok değerli, bize her şeyi burada gezdiren, dolaştıran satış ekibi arkadaşlarımızdan. Sizden de Kıbrıs'ta yatırım yapmayı düşünen yine bollu yatırımcılarımız için neler dersiniz? Öncelikle ben biraz duygusal bir yönden bakacağım bu olaya. 365 günün 300 günü güneşli bir ada. insanlar çok sıcak ve yatırım konusuna gelirsek Forbes sergisinde 3 kez yazı aldık biliyorsunuz. Amerika verilerine göre %47 daha kazançlı burası. Burada yapmış olduğunuz yatırım döviz olarak kalıyor. Döviz olarak size getiri getiriyor ve projeden aldığınızda ki fiyat satış fiyatınız aynı olmuyor biliyorsunuz. Daha çok yükseliyor fiyatlar. Projeden alırsanız böyle bir avantajınız oluyor. O şekilde diyebilirim. Tabii daha çok ben duygusal bakan biriyim bu konuya. O yüzden hani buradaki güzel sahilleri, denizi, insanları benim daha çok bu dikkatimi çekiyor. Ama yatırımcılarımız tabii ki benim söylediğim oranlar da göz önünde bulundurarak burada yatırım yapabilirler. Forbes dergisinde yer alan yazı aslında şu şekilde. Yatırım yapabileceğiniz ülkeler sıralamasını arasında Kıbrıs'ta yer alıyor. İlk üçte yer alıyor hatta. Ve Amerika'ya göre yüzde %47 dediğim gibi per oranı daha fazla. Buradaki sahillerden, buradaki yatırım fırsatlarından ve Burabi'nin yaşanılabilir bir yer olduğundan bahsediyor. Şu anda yatırımcılarımızla beraberiz hemen Efe Bey yanımda. Efe Bey Kıbrıs'ta yatırım yapma fikri size nasıl oluştu? Kıbrıs'ta yatırım fikri zaten hep aklımızda olan bir şeydi. Bununla beraber gerek sahili gerek projenin güzelliği cezbedici oldu. Ödeme planları da gayet mankul düzeyde olduğu için böyle bir projeyi gezme, böyle bir yatırım yapma planımız, fikrimiz oluştu. Onun için de size teşekkür ediyorum. Gezme, böyle gelir misiniz? Şu an gezdiğimiz bölge İskele bölgesi. Denize baktığımızda berraklı olsun, söz konusu yerleşim yerinin projeleri olsun oldukça mantıklı geldi bize de. Kıbrıs gelişmekte olan bir yer. Bir 5 10 sene sonra da cazibesini artıracağını düşünüyorum. Açıkçası yatırım için de mantıklı. Teşekkür ederim. Yine ajantelerimiz Asal Tarım da var. Müşterileriyle beraber geldi. Sizler ne demek istersiniz? Bütün yatırım fırsatı için düşünen arkadaşlarıma tavsiye ediyorum. Hem yaşanılacak, hem tatil yapılacak, hem yatırım için değerlendirilecek bir bölge. Şu an ilk Yatırım bölgesi yatırıma uygun olduğu için daha mantıklı 5 yıl sonra burası tanıyamayacağınız kadar güzel ve konforlu bir alan olacak. Zeki Bey bizim en meslektaşımız, hem yatırımcımız, hem ajantemiz. Kendisi ajant olaraktan geldi. Sonrasında ne oldu Zeki Bey anlatsın. İlyas Bey'in teşvik ve tavsiyesiyle bir Kıbrıs'ı görelim dedik. Kıbrıs'a geldik. Kıbrıs'a karşı ön yargımız vardı. Kıbrıs hani bize uzak bir yerde. Dedi ki Bolu'yu hallettik de Kıbrıs'a mı gideceğiz? Ama öyle iş öyle değilmiş. Kıbrıs gerçekten yatırımcıların ilgisini çeken hem yatırım için hem oturum için çok ideal bir bölge. Gelmişken biz de bir daire alalım dedik. Buradan bir daire almak nasip oldu. Kıbrıs'ın en gözde projesi dediğimiz Ocean Life'dan bize de bir daire nasip oldu inşallah. Almadığımız daireyi müşterilerimize satmayalım dedik. Biz de gittik, gördük, gezdik. Gerçekten Noyanlar bu bölgenin de en prestijli, en kaliteli, en güvenilir firması. Dostlarımıza, yatırımcılarımıza ısrarla tavsiye ediyoruz. Bir, üç yıl, beş yıl sonra keşke ben de alsaydım denilecek projeler var. Bunun için yatırımcılarımızı bu bölgeye teşvik ediyoruz. Gelmelerini istiyoruz. Ayda bir Kıbrıs turlarımız var. İlyas Bey'lerle birlikte düzenliyoruz. Yatırımcılarımızı bu bölgeye bekliyoruz. Aynı zamanda şunu da söylemek istiyorum. Biz hem yatırımcılarımızı getirirken hem de meslektaşlarımızı da buraya getiriyoruz ki meslektaşlarımız da kazansın, yatırımcılarını getirsinler diye. Zeki abi de bunların çok güzel bir örneği. Hem kendi aldı, hem yatırımcılarını getirdi. Herkes kazanıyor. Bize de e, bu kapıyı açtığı için e, İlyas Bey'e özellikle teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ederim abi. Yani paylaşmak çok güzel bir şey. Ayrıca investis aracılığıyla hem Noyan aracılığı yapmak da çok güzel bir şey. Görüşürüz abi. Görüşmek <laughs> üzere. Teşekkürler. En son da Fatma Hanım'la beraberiz. Yine bize 3 gün boyunca eşlik ettiler. En son sözde de Fatma Hanım'a bırakıyoruz. Evet Fatma Hanım siz ne diyorsunuz bizler için? Şöyle bir vurgu yapmak istiyorum kapanırken. Bolu'da tabiat seven insanların aslında Kıbrıs'ta İskele Long Beach bölgesinde denize ayaklarına sermek istiyoruz. Çok teşekkür ederim. İlginiz için çok sağ olun. Değerli arkadaşlarım 3 gün boyunca biz Investis aracılığıyla Realty World ile Sosyal Gayrimenkul olarak bütün yatırımcılarımızla beraber Noyanlar projelerini yerinde görme ve siz değerli izleyicilerimize aktarma fırsatı bulduk. Bizimle beraber bu fırsatları değerlendirmek ve geleceğe güvenli yatırım yapmak istiyorsanız Realty World İde Sosyalik Gayrimenkul çatısı altında buluşmaya davet ediyorum. Bizi izlediğiniz ve bu heyecanımıza ortak olduğunuz için teşekkür ederim.